Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün çok önemli bir serinin ilk videosunu çekeceğim. Bu da bantlar konusu. Teknik analizde en çok kullanılan yöntemlerden, indikatörlerden biri bantlar biliyorsunuz. Bu seriyi özellikle çok dikkatli takip etmenizi öneririm. Çünkü diğerlerinin anlattığı gibi çok böyle düz bir şekilde bu budur, şu şudur diye anlatmayacağım. Biraz daha nedenlerine, niçinlerine girerek ve detay bazı bilgiler vererek anlatacağım. Videoları ben biliyorsunuz biraz keyif için, biraz da insanlara faydası olsun diye çekiyorum. Bu videoları seyrettiğinizde verdiğiniz yorumlar, bir kelimeyle teşekkür bile etmeniz benim için bir ödül oluyor. Bazen arada sırada insanların benim konuşmamda çok e, e, i, i diyormuşum, efendim şöyle yapıyormuşum, böyle yapıyormuşum gibi yorumları oluyor. Rica ediyorum böyle yorumlar yapmayın. Zaten engelliyorum, anında çıkarıyorum. Yapabildiğim bu, iyi niyetle yapıyorum. Beğenmiyorsanız, hoşunuza gitmiyorsa seyretmeme hakkına sahipsiniz. Bence bu kadar detaylı ve önemli bilgileri de eğer bu konuyla ilgileniyorsanız bulabildiğinize, <laughs> hele ücretsiz bulabildiğinize bence şükretmeniz lazım. Çünkü bunlar senelerdir elde edilmiş tecrübelerin bileşkesini mümkün olduğunca kısa sürede size sunmaya çalışıyorum. Bantlara geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Teknik analizde bu gördüğünüz bir MetaTrader 5 ekranı. Teknik analizde kullanılan çok sayıda bantlar var. Bantlar dediğimiz şey aslında şurada iki bant üst üste görüyorsunuz. Şöyle açalım. Yeşil ayrı, mavi ayrı bir bant. Fiyatın genelde iki üstünde ve altında geçen, böyle takip eden fiyatı bir bant oluyor. Bu bantları koyduktan sonra sizin bu bantlarla ne yapacağınız tamamen sizin tercihiniz. Yani bantların tek bir şekilde trade edilmesi, tek bir şekilde işe yaraması diye bir şey söz konusu değil. Birçok şekilde işe yarayabilir. Ama bu bantların da doğru kullanılması ve doğru anlaşılması lazım. Yapılan en büyük hatalardan biri, hangi indikatör kullanılırsa kullanılsın, o indikatörün altındaki mantığı, matematiksel gerçeğini bilmeden hareket ederseniz yanılırsınız. O gerçeği iyi anlamanız lazım. Ben şimdi size burada birkaç bant anlatacağım ve bu bantların neden çalıştığını, nasıl çalıştığını ve nasıl çalışabileceğini anlatacağım. Öncelikle ben birçok bant denedim, kullandım. Bunların kombinasyonlarını kullandım. İnanamayacağınız kadar derin bu konuda çalışmalar var. Özellikle Ruslar tarafından. Yani onlar bandı öyle bir hale getirmişler ki <laughs> bu bandın her yeri her şekilde oynayabilir hale gelmiş. Öyle söyleyeyim. Yani üretemeyecekleri bant yok gibi bir şey matematiksel olarak. Ondan dolayı onların bütün bunları inceledikten sonra gördüğüm benim şu, çok basite indirgiyorum. Çok bu serinin sonunda bazı özel bantlar da göstereceğim size. Ama en önemli bilinmesi gereken iki tane bant. Bir tanesi Bollinger bantları, diğeri de Keltner bantları.
Nedenlerini anlatacağım bu seri içinde. Bollinger bantları dediğimiz şeyle başlayacağım bugün. Bollinger bantları biraz anlattıktan sonra bir dahaki bölümde de Keltner ve diğer mevzularla devam edeceğiz. Şimdi öncelikle bu grafik açalım. Bu açtığım şu anda Amerikan doları, Kanada doları H4 bir grafik. Bunun üzerine şimdi burada benim değişik bantlarım var. Bu MetaTrader 5'te geliştirdiğim, yani geliştirilmiş bantları daha da geliştirdiğim. Bunları kimseye, size de veremeyeceğim MetaTrader 5'te olanları. Fakat MetaTrader 4'te olan biraz daha eski tiplerini isteyenlere Telegram'dan ulaştıracağım gruplar üzerinden. Şimdi bu Bollinger bantları alırım. All Bollinger bantları alıyorum. Bir dakika, bunun şeyi buraya geldi. Burada gördüğünüz gibi bir price, fiyat konusu, şeyin periyodun uzunluğu, hangi tür ortalamaya göre hesaplanacağı, ne kadar uzunluk için hesap, pardon, deviyasyonun hangi uzunluk için hesaplanacağı ve deviyasyonun ne olduğu var. Bu son number of bars 0, all bars, ona takılmayın. 0 olduğunu, her yerde 0 olduğunu düşünün. Bunun da başka sebepleri var ama bu bizi ilgilendirmiyor şu anda. Bütün bunları default bırakarak hiçbir şeye dokunmadan aynen tamam diyorum. Bunu ben tamam dedikten sonra, bu arada bu şey grafik update olmamış anladığım kadarıyla. Biz yine şunun üzerinden gidelim. Daha sağlıklı olacak. Buradaki şeyi kaldırayım. Onu beklemeyelim. Delete indicator. Bunu da çıkaralım. Evet. Şimdi bunun üzerine ABB'mizi koyalım. Yine demin gösterdiğim her şey aynı. Hiçbir şey değiştirmeden ve böyle bir bant geldi önümüze. Hatta bunu biraz da küçültelim. Bu arada Euro USD H4'müş. Ne yaptı? Bir ortalama çiziyor. Bu ortalamanın etrafından da iki taraftan bantlar çıkıyor. Bu bantlara dikkat ederseniz bazen araları daralıyor. Bazen şuralarda olduğu gibi çok genişliyor. Ama tam bir simetri de göremiyoruz. Yani bazen bu taraf çok uzun oluyor. Bazen bu taraf dar oluyor dikkat ederseniz. Yani kendine göre bir yapısı var. Şimdi bunun ne olduğunu, bu bandı nasıl çizdiğini anlamadan bu işi, bant işini kotaramazsınız. Öncelikli olarak genel temayül şu. Her bantta bir ortalama geçiyor. O ortalamanın etrafında da bir bu ortalamadan sapan iki noktaya oturmuş çizimler geliyor. Yani üst ve alt bantların çizimleri geliyor. Şimdi şuna basıp Properties'i açtığımızda tekrar bize aynı ekran geldi. Bu öncelikli olarak ne çizdiğini anlamamız lazım. Ne çizdiğini ben size şöyle anlatayım. Şuradan gideceğiz. Pardon.
Evet. Şimdi bizim daha önce ben bu grafiği başka yerlerde de kullanmıştım. Hatırlayan vardır belki, bir videoda daha kullanmıştım. Bizim istatistiki olarak dağılımlar değişik şekillerde olamıyor. No, olabiliyor. Normal dağılımlar var. Normal distribution, Gaussian distribution dediğimiz farklı farklı dağılım metotları var. Bizim Bollinger Bandında kullanılan dağıtım modeli normal distribution. Şu gördüğünüz, şu. Mümkün olduğunca düzgüne yakın çizmeye çalışıyorum. Şu. Güzel çizemedim ama anladınız. O eğriye dikkatli bakarsanız gayet düzgün sıfıra sıfırdan geçen bir eğri. Şimdi o eğrinin normal distribution'ın hemen şeye geri dönüyorum. Deminki şeye. Bu normal eğrinin standart sapmaları var. Bir standart sapması %68.27 olasılık demek. İki standart sapması 95.45, 3 standart sapması 99.73. Bu ne demek? Bu şu demek. Eğer fiyat bu ortalama seviyeden bu kadardan fazla uzaklaşmışsa bu şu demek oluyor. Şu arası %68 olasılık. Dışında kalan kısım 100 eksi 68, 32 olasılık. Eğer bu fiyat, mesela bu fiyat diyelim ki Euro USD konuşuyoruz. Şu anda 1.18 mesela şu ortası. 1.18 ortalaması bu dağılıma göre 2 sigma uzaklaştığı takdirde, yani şuralara geldiğimiz takdirde bu içte kalan alan %95.45 oluyor. Dışarıda kalan alanların toplamı 2.14 artı 2.14. Bunları topladığınız zaman 4 nokta işte diğer şu küçükleri de toplayınca 4.55 oluyor. Yani şu 2 sigma dediğimiz yer %5'ten az bir olasılık şu taraflar. İçeride kalan kısım ise yaklaşık %95.45. Bunu esas alan bir çalışma Bollinger Bantları dediğimiz şey. Peki nasıl bunu esas alarak hesaplıyor? Şöyle hesaplıyor. Tekrar geri dönüyorum MetaTrader'ıma. Şöyle hesaplıyor. Size diyor ki önce hangi fiyata göre hesaplayacağım diyor. Biliyorsunuz burada bir sürü kapanış fiyatları, açılış fiyatları vesaire var. Genelde bunun default'u kapanış fiyatları alır. Sonra diyor ki periyodun uzunluğu ne olacak diyor. 20 standartıdır bunun. Anlatacağım bu 20'nin ne olduğunu. Deviation length dediğimiz şey o standart sapmaya esas olacak verileri en son kaç bar için alacağını soruyor burada. O da 20. Aslında bunlar ikisi ayrı ayrı verilmez. Standart Bollinger Band'da bir tanedir bu ve ikisi aynıdır. Ben bunları ayırdım. Anlatacağım sebebini.
Ve bir ortalama, yani şu ortadan geçen şeyin hangi ortalamaya göre kullanılacağı şeydir. Bu benim yaptığımın en büyük özelliği bu. Burada 30 küsür tane farklı şeye göre yapabiliyorsunuz bunu. Ortalamaya göre yapabiliyorsunuz. Hemen mesela bunun bir şeyini göstereyim. Bakın o Simple Moving Average'ti. Simple Moving Average biliyorsunuz gecikmeli bir yöntemdir. Burada şu anda şuradaki mesela trend sırasında ortalamanın ne kadar geç takip ettiğini görüyorsunuz değil mi? Şimdi bunu ben hemen hull yapacağım ve tamama bastığımda oraya bakın. Yani ortalama ve bantlar nasıl değişecek? Gördünüz mü? <laughs> Tamamen farklı bir senaryo çıktı. Sadece bir tek şey değiştirdim. Hull'a geçirdim. Yani ortalamayı hull'a göre hesaplamasını söyledim. Başka hiçbir şey yapmadım. Ve dikkat ederseniz hull o kadar yakın takip eder ve gecikmesiz bir ortalamadır ki hull'u kullanırken bandın dışına, 2 sigmanın dışına sapması çok daha zordur. Simple'da ise bu çok daha kolaydır. Şimdi tekrar biz geri gelelim buraya. Bu hull'u tekrar simple yapalım. Yani orijinal haline geri döndürelim. Deviyasyonumuz 2 demek ne demek? Deviyasyonumuz 2, demin anlattığım 2 sigmanın olduğu yer. Yani burada şunu söylüyoruz. Bu bandın bütün özelliği şu. Diyor ki abi diyor. Şimdi şunu bir açalım abi demeden önce. İyice bir açmam lazım ki görüp anlayasınız. Şöyle. Heh. Bu şimdi şunu söylüyor. Abi diyor, ben diyor şu sonuncu barı alalım şimdi. Bu sonuncu barda diyor. Bundan önceki 20 barı da şeye alarak, kayda alarak 1, 2, 3 diye giderek 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Şu oluyor 20. bar yanlış saymadıysam. Bu 20 barın verilerini esas alarak, çünkü orada hatırlarsanız deviyasyon ortalamasında 20 almıştık. Esas alarak sana diyorum ki diyor yüzde dört şey 5.45 olasılıkla fiyat bir sonraki barda şu iki okun dışında kalan kısımda olacak diyor. Şurada olacak diyor. Tamam. %95.45 bunun içinde olacak diyor. Bollinger Band denen şey size bir ihtimal hesabı sunuyor. Bütün yaptığı iş bu. Bu şu demek. Bu fiyat bunun dışına çıkamaz demek değil. Ama çıktıysa bu gerçekten özel bir durumdur. Yaklaşık %5'e denk gelen bir duruma denk geldin demektir. Şimdi bakın şuraya bakın. Şuradaki olaya bakın. Burada hep içinde gelmiş, gelmiş, gelmiş. Buradan itibaren bakın 1, 2, 3, 4 ve 5 bar dışında olmuş. Yani burada sert bir şeyle, itkiyle bir karşı karşıyayız. Bu o kadar sert bir itki ki fiyatı bir sonraki barda olması gereken %95'liğin aralığın dışına itmiş.
Ve bunu üst üste 5 bar yapabilmiş. Yani bir barda dönmemiş. Mesela şurada da var ama bir kere de geri dönmüş içeri. Çünkü fiyat yukarı gittiği zaman Bollinger Band'da bir sonraki barda daha yukarı çıkıyor. Bakın dikkat ederseniz buradayken buraya çıkıyor. Yani daha genişliyor. Fakat buna rağmen burada hepsinde dışarıda kapanmayı başarmış 5 sefer. Yani aslında buna bakarsanız şu 5'inin birden üst üste böyle olması %5 çarpı %5 çarpı %5 çarpı %5 çarpı %5 olasılık. Yalnız dikkat edin, bu söylediğim tamamen H4 için geçerli. Yani 4 saatlik bar dilimleri için de geçerli bu. Yani daha farklı bir şey konuşursanız, bunu H1'e getirirseniz başka bir şey görürsünüz. D1'e getirirseniz başka bir şey görürsünüz. Time frame'in önemi çok fazla burada. Şimdi biraz daha o zaman şunu silelim. Biraz daha pekiştirmek için şöyle düşünelim. Biraz geri gelelim. Yani bu barı şu şeyde fiyat hareketinde şu gördüğünüz bandın üst çizgisiyle, üst eğrisiyle alt eğrisinin dışında kalan yerler hep %4,5 olasılık. İçinde kalanlar %95 olasılık diye hesaplanmış veri var elimizde. Tamam. Şimdi bu size neyi anlatır? Herhangi bir anda, bu anda mesela şu anda size fiyatın şura mesela çok basit bir şey %5 bunun dışında demiştik. %2 küsür burada, 2 küsür burada. Yani demek ki ben bir trade yapsam şu anda bu time frame'de ne için yapacaksam bilmiyorum. X, Y, Z sebeple ve desem ki ben buraya bir tane şey koyuyorum. Stop loss koyuyorum. Şuraya attım. Bunun olma olasılığı, bunu çarpma olasılığı bir sonraki barda %2.5'in altında şurası. Neden? Çünkü bunun tamamı zaten 95. Bunun dışında kalan bir yer. Ne demek bu? Düşük olasılıklı bir riski mesela alabilirim demek. Bar ortasındayken buraya alabilirim. Yani bunu çok farklı şekillerde, çok değişik şekillerde kullanmanız mümkün. Size söylediği olasılıklar istatistiki olarak fiyatın nereden geçebileceği. Şimdi burada bir değişiklik daha yapalım ve neden bu standart sapmanın önemli olduğunu görelim. Şimdi bu hatırlarsanız nasıl bir şey çizmiştik? Bollinger Bandı çizmiştik. Close 20, Simple 20, 2, 0, doğru mu? Böyleydi. Şimdi buraya geliyorum. Buradaki renklerin hepsini değiştiriyorum ve mavi yapıyorum.
Deep Sky mavi. Yani farklı olsun ki ne olduğunu anlayalım. Tamam. Şimdi buraya da geliyorum. Bu deviyasyonumuz 2 idi ya, 3 yapıyorum. Tamam. Bu 2 3 yapma meselesini de şuraya hemen geri dönüp bir bakalım. 3 dediğimiz yer %0.13 toplam 99.73. Yani yüzde yarım bile değil dışında kalan alan. Öbürkünde %4.55'ti. Ben 5 diye yuvarlıyordum. Burada yüzde yarım bile yok. Yüzde yarımın altında kalıyor. Yani iyice olması düşük olan bir olasılığı görmeye çalışıyorum. Tamam. 3 dedim. Tamam. Basıyorum. Bakın gördünüz mü? Bu sefer daha yukarıda oluştu. Ve dikkat edin, hiçbiri, yani şu gördüğümüz kısa şey boyunca, kısa grafik boyunca hiçbir şekilde dışarıda kapatamamış 3'ten. Yani o %0.27'lik neyse olasılık hiç vuku bulmamış. 2 bulmuş, 3 bulmamış. Bu ne demek? Farklı olasılıklar alırsanız farklı yerlerden geçer bu bantlar ve onlara göre de farklı şeyler yapabilirsiniz demek. Bunu şuraya dönüp tekrar bir izah etmek istiyorum. Aslında biz şu eğriye göre yapmıştık ya, normal dağılıma göre. Gerçek eğriler bu normal dağılımla birebir örtüşmez. Burada gördüğünüz gibi mesela birinci eğri Amerikan hisse senedi piyasasının eğrisi. Şu hafif garip olan, burası yüksek, yanlar şuralar alçak olan. İkinci eğrimiz Amerikan bono eğrisi. O da bakın her ne kadar benziyorsa da şeye, normal dağılıma biraz daha farklı. Ve üçüncüsü Forex ile ilgili sterlin dolar eğrisi ne kadar farklı görüyor musunuz? Burada ne kadar bir sivrilme var gerçek verilerin ve burada ne kadar aşağı geliyor. Bu şu demek, sen eğer bunu normal distribution böyle olan bir şeyi normal distribution'a göre kabul edersen, yani Bollinger'e bakarsan buralarda yanılırsın kardeşim diyor bu bize. Yani buralar senin tahmin ettiğin kadar şey değil diyor. Bu kadar senin tahmin ettiğin gibi gerçekleşmiyor diyor. Daha hızlı düşüyor diyor. O zaman sen 2 sigma aldığında şöyle çizeyim. Diyelim ki 2 sigma burada şuraya geliyor diyelim. Bu 2 sigmanın geldiği yerde burada olacağınıza burada oluyorsunuz. O zaman aslında bu alttaki eğrinin 2 sigması daha bu tarafta olması lazım. Şurada olması lazım. Yanlış yerde, yanlış hesap yapıyorsunuz. Çünkü eğriniz farklı bir eğri. Dağılım eğriniz Ürününüzün fiyat dağılım eğrisi normalle uyum sağlamıyor ve bu hemen hemen hepsinde bir kayma var farkındaysanız. İşte bu kaymalar sizin trade'lerinizde size sorun yaratabilecek şeyler. Peki bunu nasıl çözeceğiz? Şöyle çözeceksiniz. Siz benim yaptığım gibi Bollinger'i 20, 2 vesaire kullanmayacaksınız. O şeye bir quant yaklaşımıyla, quantitative trading yaklaşımıyla çalıştığınız time frame'e ve çalıştığınız şeye göre, MTI'ye veya işte Meta'ya göre doğru şeyleri kullanacaksınız. Doğru değişkenleri kullanacaksınız Bollinger kullanırken. Mesela şimdi burada 3 demiştik ve bu da 2 idi ya. Biz yine 3'ü açalım. Mesela birkaç şey daha göstereyim size burada. 3'ü 2 yapalım. Yani diğerinin aynısı olacak. Fakat bu sefer Simple Moving Average demeyelim. Biraz daha iyi takip eden. Hull gibi değil de exponential mesela diyelim. Tamam. Yani ne yaptık? Biraz daha gecikmesi az, daha yakından takip eden bir şey koyduk. Bakalım bu ne kadar değiştiriyor. Bakın burada bu kadar değiştiriyor. Deminki kadar dramatik bir değişiklik değil ama bu da az önemli denemez. Çünkü neden? Bunun bazı yerlerde dışında kalan şeyler şimdi dışında kalmayabiliyor. Görüyor musunuz? Onun için ortalama da gayet önemli. Bakın burada ortalama ne kadar hızlı yaklaşıyor. Şey geride kalıyor. Simple ortalama geride kalıyor. Bir başka şey yapalım. Bunu tekrar simple yapalım. Hep default'lara geri dönerek yapıyorum ki iyi anlamanız için. Mesela bu deviation'ı, yani o 2'nin deviation'ı, deviation length'i 20 periyoda bakıyor ya, 27'yi de 40'a baksın. Ve deviasyonu da 2 değil 2,5 alsın. Şimdi bakalım nasıl oluyor. Bakın ne kadar fark etti. Neden fark etti biliyor musunuz? Çünkü 20 tane bara değil 40 tane bara bakıyor. 40 bara baktığı zaman deviasyonu o kadar artıyor ki ortalama aynı, bakın. Aynı yerden geçiyoruz. Orada bir sorun yok. İkisinin ortalaması aynı. Fakat deviyasyon hem 2,5 olduğundan hem de deviyasyon periyodunu uzattığımızdan çok değişiyor. Bunu 2,5'unu 2 yapalım. Bakalım yine o kadar değişecek mi? Yine de bakın ne kadar değişiyor. Çünkü bu 40 yaptığınız zaman burada da bir gecikme olmaya başlıyor. Şu noktada mesela şöyle izah edeyim. Şu noktaya bakın. Şu fiyata bakın. Burada burada olan şey niye burada burada oluyor? Çünkü bu burada 20 tane geriye doğru bara bakarak deviyasyonu tespit ediyor. Halbuki bu geriye doğru 40 tane bakarak tespit ediyor. Nereye geliyorsa işte buraya kadar geliyor. Bu kadar uzun süre baktığı zaman buradaki deviyasyon çok daha büyük oluyor. Ondan dolayı da bizim Bollinger bandımız çok farklılaşıyor.
Bütün bunları toparlayıp sildim. Tekrar şeyi açtım. Bollinger bandının özelliklerini açtım. Bunu tekrar 20 yaptım. Burayı anladınız. MA length'i de bakalım. Bu da önemli. Ortalama 20 ya hep kullanılan. 20 değil 30 kullanalım. Bakın dikkat edin. Deviyasyonumuz aynı. Deviyasyon bar sayısı aynı. Ortalama aynı. Sadece ortalama için kullanılan periyodu değiştirdim. Başka hiçbir şey farklı değil. Bastık. Bir miktar yakın olmakla birlikte yine de buralarda aşağılarda oldukça farklı bir şey görüyorsunuz. Şunu anlatmaya çalışıyorum bütün bu anlattıklarımdan. Siz elinizdeki enstrümana ve elinizdeki time frame'e bağlı olarak iyi bir çalışma yaparsanız Bollinger bandından aldığınız sonuçları nasıl kullanırsanız kullanın, ciddi anlamda iyiye götürmeniz, ciddi anlamda optimize etmeniz mümkündür. Burada son bir şey daha göstermek istiyorum. 20, 20, 2 aynı. Şu hull demiştik. Şeyi çok mesela insanlar kullanırlar. Bu T3 Tilson. Orijinali de var, düzeltilmiş de var. Fark etmez. Niye bunu çok kullanırlar? Bu gecikmesiz olarak bilinir. Bakın bu da böyle. Ortalamada farka dikkat edin öncelikli olarak. Simple'a göre daha iyi takip ediyor. Bu yanlış diye ben bunu not almışım. Bakalım doğrusu nasıl çalışacak, ona da bir bakalım. Orijinali bu. Bu. Evet, doğrusu bu. Doğrusu daha doğru. Çok daha doğru. Çünkü çok daha yakından takip ediyor. Deminki çok az fark vardı. Bakın bu ortalamanı şöyle bir gözünüzle takip edin. Gayet, gayet mantıklı takip ediyor. Hull kadar şey değil, keskin değil ama Simple'a göre de çok daha keskin. Ve sonuçta size gelen şeyler de bantlar da o kadar daha hassas oluyor. Peki bunu nasıl Ahmet Bey iyi güzel hoş söylüyorsunuz. Biz nasıl şunu yapıyorsunuz. Bu tabii algoritmik çalışanlar için, yani benim yaptığım bu gelişmiş Bollinger algoritmik çalışanlar için. Algoritmik çalışıyorsanız bu şablonu buraya koyup bu length'lerle ve bütün bunları optimize etmeye çalışıyorsunuz ve size diyor ki ha diyor bu şeyde diyor T3 iyi oturdu diyor bütün data serisine diyor. İşte şeyi MA length'i 20 değil 30 alman daha iyi diyor gibi gibi veya deviyasyonu 2.2 yap diyor. Bu arada bunlar tabii hep şey olabiliyor.
Böyle yaptığıma bakmayın. 2-3 diye gitmiyorsunuz. Hepsinde şeyli gidebiliyorsunuz. Bu şekilde gidebiliyorsunuz. Yani bakın bu 2.3 oldu. Çok daha geniş bir yerden aldı. Bu şekilde yapabiliyorsunuz. Bollinger bantlarını bu şekilde çizdikten sonra Bollinger bantlarını kullanmak için tamamen şu mantıkla gitmek lazım. Bunu da anlatıp bu kısmı bitireyim. Çok uzatmak istemiyorum. Sonra dinlenmesi az oluyor. Şunu sildim. Şu orijinali kaldı sadece. Tamamen beyninizle ve aklınızla basitçe düşüneceksiniz. Şu eğrilerin dışı benim için %5 olasılık, içi 95 olasılık. Ben bunu nasıl kullanabilirim? Buraya git çıktıysa bu ortalamaya geri döner. Buradan ben sell veririm. Şuradan ben içine girdiği anda sell veririm şuradan. Burada da karımı alırım mesela. Veya bu bir kere dışarı çıktığı zaman, dışarı çıktığı anda bu büyük bir itki demektir. Ben buradan buy veririm. Neden? Çünkü dışına çıkmış. Burada büyük bir bar var. Bu H4. H4'te bu kadar büyük bir itki gelmiş. Bu daha gidecek demektir. Buy veririm, pozisyona girerim diyebilirsiniz. Alternatifleri söylüyorum. Bunların hepsinin literatürde 1000 tane açıklaması var. Önemli olan sizin şunu anlamanız. Bunun dışındaysam ne demek, içindeysem ne demek? Bu çok önemli. Tamam. Bunu anladıktan sonra, şimdi bunu bir de şöyle anlamak lazım. Onu da hemen burada sıkıştırayım. Önemli bir detay da vererek bitirelim. Şimdi bu uzun periyotlarda başka türlü çalışır, kısa periyotlarda başka türlü çalışır. Mesela M5. M5'e geldiğinizde hareketler çok daha sert olabilir. Çünkü çok dar bir periyot, bir anda bir satış gelir, bir alım gelir ve sizin Bollinger bantlarınız farklı çalışmaya başlar. Mesela buna baktığınızda şunu görüyor musunuz? Dikkat edin. Şimdi açtık ve hiçbir şey bilerek açmadım yani. Şurada yukarıya çarpmış, zırt dönmüş, aşağıya çarpmış. Gelmiş aşağıya doğru itmiş, itmiş, itmiş. Ne zaman içeriye dönmüş, ondan sonra gitmiş yukarıya. Aşağıya, yukarıya, aşağıya, aşağıyı zorlamış yukarıya. Yani şurada çok basit bir şekilde aşağıya da şeyden çıkıp, banttan çıkıp içeriye girdiği anda terse pozisyon açmak sanki gayet rahat çalışacak gibi görünüyor. Bakın. Görüyor musunuz? Çok basit. Bu neyi anlatmaya çalışıyorum? Bu M5 için, Euro USD için ve belirli koşullar içinde bu çalışabilir. Bunu araştırıp bulmak sizin işiniz. Ondan sonra da bununla para kazanmak. Her zaman da böyle çalışmayabilir. Neden? Bu şeyler volatilitenin değişimine bağlı olarak farklı şekillerde sonuçlar alabilirsiniz. Mesela geceleri bu çok iyi çalışabilir. Gündüzleri çalışmayabilir. Geceleri scalp edebilirsiniz bununla. Ama gündüzleri çok büyük şeyler olduğu için çalışmayabilir. Veya D1'e geçersiniz. D1'de bunu çalıştırırsınız.
Ben burada bir şeyler, pozisyonlar alıp para kazanmışım. Allah Allah, enteresan. D1'e geldi bu. D1'de ne görüyorsunuz? D1'de sürekli şeyin üstüne, Bollinger'in üstüne yaslandı. Burada çok net bir trend oluşumu var. Bunu görebiliyorsunuz mesela. Haftalığa döndüğünüzde, tabii Euro USD'nin trendi zaten malum, senelerin en büyük trendlerinin birini yapıyor. Haftalığa döndüğünüzde bakın haftalıkta aşağıya vurmuş, aşağıya vura vura gitmiş, yukarı aşağı ve tekrar yukarıya. Yani çok net bazı şeyleri size buradan gösterebiliyor. Ona göre programa pozisyona girebilirsiniz. Bunun aynısını diğerlerinde de yapmak mümkün. Şimdi ben burada bu kaydı bitirip geri kalan Keltner ve diğerleriyle ilgili şeyleri ve nasıl kullanacaklarını diğer bölümlerde anlatmaya çalışacağım. Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ederim.